Çocuklar, burada gerçekten garip bir şey buldum. Çocuklar, tam orada bir canavar var. Merhaba sevgili izleyicilerim ve en sevdiğim abonelerim. Benim adım Slav'ın Maceraları ve şu anda biz -55 derece sıcaklığında donmuş bir çölde bulunuyoruz. Ve burada canavarlar hakkında daha fazla sır ve garip şeyler bulmak için buradayız. Bu yere çok uzak olmayan bir yerde yaşayan bazı akrabalarım, insanları avlayan, çok çok uzun kollara ve uzun bacaklara sahip gri renkte bir yaratık gördüklerini söylediler. Ama kimse onu görmedi, kimse o yaratığı görmedi. Ve onu gören herkes kayboldu ve sonsuza kadar kayboldu. Ve bu kişinin en son görüldüğü yer, işte o donmuş çorak arazi. Bu yüzden tüm bu hikayelerin doğru mu yanlış mı olduğunu görmek için arama ekipmanlarımı aldım. Görevim oldukça basit. Şimdi sadece metal dedektörümle yürüyorum. Buzun üzerinde garip bir şey var mı diye bakıyorum. Mesela arkadaşlar, bakın, bazı izler görebiliyoruz. Bazı buz çatlakları var. Evet, bu büyük bir buz parçası ve burada metal dedektörüyle daha dikkatli arama yapmamız gerekiyor. Belki yaratıkların, canavarların ya da buna benzer bir şeyin izlerini bulabiliriz. Çok zayıf bir sinyal aldım. Bu buradan çıkıyor. Hadi pinpointer'ımı kullanalım. Bu, metal dedektörünün daha küçük bir versiyonu. Evet, tam orada güzel bir pozisyon. Hadi bakalım, ne saklanmış görelim. Tam orada ben kırmızı bir şey görebiliyorum. Ya da kahverengi, emin değilim. Ne oluyor? O şey de ne? Aman tanrım, sadece şuna bak. Bir kola benziyor ama çok uzun parmakları var. Sanki bu kol koparılmış gibi görünüyor. Aman tanrım, bak, bazı gri şeyler görebiliyoruz. Gri bir kan gibi ya da başka bir şey gibi görünüyor. Bilmiyorum, ne olduğuna emin olmak için kazmamı kullanalım.
Aman tanrım, burada biraz su bulduk. Bakalım. Bir kola benziyor ya da eğer bu bir canavarın kolu gibi görünüyor, belki de böyle kolları olan canavarlar hakkında bir şeyler duymuşsundur. Eğer öyleyse lütfen o canavarın ya da yaratığın adını yorumlara yazmaktan çekinme. Bu bana gerçekten çok yardımcı olur. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutma. Çünkü biz her zaman böyle videolar yapıyoruz. Sürekli garip yaratıkları ve canavarları araştırıyoruz. Tamam, şimdi buzu kaldıralım. Tamam ve şimdi sanırım yapabilirim. O kolu sudan çıkar, ah çok ağır. Aman tanrım, şuna bak, çok büyük. Bu bir insan kolu değil ve sana söylediğim gibi içinde gri renkte bir et ya da kan var. Videomun başında sana akrabalarımın bu yaratığın gri renkte olduğunu duyduğunu söylemiştim. İşte o kolda gri renkler içeriyor. Yani belki de o yaratık başka birini ya da onu gören başka bir adamı avlarken kolunu kaybetti. Açıkçası bundan emin değilim. Bütün bu durum biraz garip geliyor ama açıkça belli ki bu bir insan eli değil. Eğer zaten tahmin ettiyseniz ya da bu şeyin ve bu yaratığın ne olduğuna dair bir fikriniz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Ama o kolu saklayacağım çünkü bu bir delil. Bu, soruşturmamız için bir ipucu, bu buzaltı keşiflerimin çok garip bir başlangıcı. Yani aslında buzun altında en korkunç buluntuyu zaten bulduk. Önceki videolarımda da buna benzer bir şey görmüştüm. Eğer görmek isterseniz bu videoyu izleyebilirsiniz. Önceki videolarımı izlemek ve buz altındaki buluntular hakkında daha fazla bilgi edinmek için o şeyi kullanabilirsiniz. Ama ben metal dedektörümle aramaya devam edeceğim. Belki de burada bir yerlerde bazı sinyaller aldım. Evet, bak, orada bir şey var. O da ne? Bu bir resim. A. Bu bir resim fotoğraf. Anlayamıyorum. Ne olduğunu kesin olarak anlamak için araştırmaya başlamam gerekiyor. Biz Çok dikkatli olmalıyız çünkü biz o fotoğrafa zarar verebiliriz. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyım. Tamam, güzel. Güzel, güzel, güzel. Daha net görebiliyoruz ama devam edelim. Tamam, bu fotoğrafı çıkarabilir miyim? Evet, güzel. Ah çocuklar, şimdi daha net görebiliyorum ve bir şeye benziyor, bir yüz gibi, uzun bir kol ve belki uzun bir bacak, belki de ince bir vücut. Tüm bu yaratık siyah beyaz bir fotoğraf gibi görünüyor. Ama belki de bu gri bir canavar ya da gri bir yaratık. Videomuzun başında konuştuğumuz gibi belki de biri o yaratığı avlıyordu ve belki de bu kişi bir canavar avcısı onun elini kesti ve biz de o eli bulduk. Belki de o gri yaratığı avlıyordu. Bu yaratığın nasıl göründüğünü anlamak için bu fotoğrafı kullanıyordu ve onu avlamak istiyordu. Bilmiyorum ama şimdi fotoğrafı ve kolu bulduk. Yani tüm bu hikaye, bu garip hikaye tamamen gerçek gibi görünüyor ve bu beni endişelendiriyor. Burada neler oluyor? Yani bir fotoğrafımız ve bir kolumuz var. Şimdi bazen sıcaklık ve buz yüzünden yanlış sinyaller alıyorum. Ama bütün bunlar ne anlama geliyor çocuklar? Gerçekten anlayamıyorum. Nedir? Vay. Tam burada çok güçlü bir sinyal var. Bak, çatlamış bir buz parçası. Bu bizim için küçük bir ipucu ama orada ne olduğunu görebiliyorum. Oh!
Hayır, bir şey görebiliyorum. Evet bak, metal ya da pas gibi bir şey var. Emin değilim. Koyu turuncu gibi. Görüyor musun? Kamerayla görebiliyor musun emin değilim. Bu yüzden o şeyi buzdan olabildiğince hızlı çıkarmaya çalışacağım ki anlayabilelim. O da ne? Ah, hayır. Şimdi suyla birlikte daha net görebileceğini düşünüyorum. Evet, metal bir şey gibi görünüyor ya da ona benzer bir şey ama ne olduğunu anlamadım. Ah! Oh iyi, tamam. Şimdi ona dokunabilirim ama tehlikeli olabilir. Kim bu ne? Oh, ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu bir metal tuzak. Evet, bu çok güçlü ve çok tehlikeli bir metal tuzak. Nasıl çalıştığını anlatmaya çalışayım. Yani ben bir avcı olsaydım bunu kurardım. Bunun gibi bir şey. Yani ayaklarını buraya koyuyorsun ve sonra tuzağı açıyorsun. Hadi. Tuzağı bu şekilde açabilirsin, evet. Ve ne zaman biri tuzakların üzerine böyle bastığında sıkıştı. Belki de bu soruşturmam için başka bir ipucuya işaret ediyor. Yani burada o büyük yaratığı arayan bir canavar avcısı vardı ve tuzaklar kuruyordu. O garip, tuhaf ve korkutucu gri yaratık için ama tam olarak neydi? Eğer herhangi bir bilginiz varsa ya da herhangi bir ipucunuz varsa veya burada neler olup bittiğine dair kendi görüşünüz ya da kendi versiyonunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi birlikte araştırma yapalım. Gerçekten yardımınıza ihtiyacım var ama.
Şimdi devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum ve aramaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz, her zaman abonelerim ve izleyicilerimle iletişimde kalmaya çalışıyoruz. Her zaman garip şeyler ve tuhaf buluntular arıyoruz. Farklı yerlerde, bu yüzden belki yaşadığınız ülkede ya da şehirde bazı garip yerler vardır. Bu yüzden bize gidebileceğimiz, garip şeyler bulabileceğimiz ya da belki suyun altında veya buzun altında bir şeyler bulabileceğimiz yerleri yazmakta özgür hissedebilirsiniz. Videolarımız için herhangi bir hikaye ya da fikir de yazabilirsiniz ve belki de onları hayata geçirebiliriz. Yani görebiliyorum, bilmiyorum, bazı buzun üzerinde bazı garip şeyler. Bir şey duydum. Evet. Burada büyük bir şey var, o. Görüyorsun, var. Buzun altında bir hava kabarcığı gibi. O yüzden tam olarak ne olduğuna bakalım. Çünkü bu çok garip. Evet, bir şey bulduk ben. Ne olduğunu anlayamıyorum ama bu siyah bir renk gibi ya da ona benzer bir şey, ah. Bak, lastik gibi bir şey ya da ona benzer bir şey. Ah, bir şey görebiliyorum. Hala ne olduğunu anlayamıyorum ama şimdi sarı bir şey görebiliyorum. Tam orada. Devam edelim. Ah bak, ah o da ne? Bu bir şeye benziyor. Bir saat mi ne?
Evet, bu altın bir şey.
Saat çocuklar, gözlerime inanamıyorum. Bu altın bir saat.
Yani belki de bu yaratığın, bu canavar avcısının altın saatiydi. Hala çalışıyor mu, çalışmıyor mu anlayamıyorum. Buzla kaplılar, kırılmış gibi görünüyorlar ama aslında önemli değil. Çünkü bu bir altın saat. Bu çok pahalı bir şey ve belki de gerçekten canavar avcısına ait. Çünkü bence canavar avcısı çok para kazanabilir. Evet ve belki de arkadaşlar sadece canavar avcısının burada bu donmuş ıssız yerde avlanırken kaybettiği çok pahalı bir şey olabilir. Altın mı yoksa sadece metal mi olduğunu anlamanın bir yolunu biliyorum.
Bu altın, bu altın, bu bir eldiven.
Altın gibi tadı var. Yani bugün biraz para kazandık ama bu araştırmamızın sonu değil, arayışımızın sonu değil. Bence canavarla ya da canavar avcısıyla bağlantılı daha fazla şey bulmak için aramaya devam etmeliyiz ve belki burada tam olarak ne olduğunu anlayabiliriz. Neden bu canavar avcısı saatini tesadüfen kaybetti ya da burada gerçekten bir şey mi oldu? Burada bazı garip şeyler görebiliyorum ve orada da bazı garip şeyler var ve bazı sinyaller aldım, zayıf sinyaller ama tam olarak nerede olduğunu anlayamıyorum. Hayır. Belki burada sinyal çok zayıf. Bu yüzden yine küçük metal dedektörümle arama yapmam gerekiyor. Evet, bazı sinyaller var. Burada çok zayıf bir sinyal var. Oh, burada daha iyi bir sinyal. Oh, süper sinyal. Ne? O da neyin nesi? Bazı metal parçalarını görebiliyorum ama bu şey tamamen hava kabarcıklarıyla kaplanmış. Hayır, bak tamam. Hadi bakalım orada ne var?
Ne? Ah, bu bir mermi çocuklar. Bir bakın, bu tamamen pasla kaplanmış bir mermi. Yani belki de burada çok fazla küçük sinyal almamın sebebi budur. Çünkü belki de burada çok fazla mermi var. Belki de bu canavar avcısı ateş ediyordu. Ah! Bakın, evet, burada küçük mermiler var. Belki de canavar avcısı ateş ediyordu. Bir canavara, bir yaratığa ateş ediyordu. Ve bazı mermiler burada kalmış. Bakın, pasla kaplanmışlar. Oh, daha fazlası var. Evet, burada çok fazla mermi var. Ve biliyorsunuz, bunlar sıradan mermiler değil. Bu mermiler otomatik tüfekten. Evet, mesela avtomat Kalaşnikova 47 veya buna benzer bir şeyden. Peki, benim pinpointer'ım nerede? Belki daha fazlasını bulabiliriz. Bilmiyorum ama 3 tane zaten yeterli bence. Ama belki daha fazlası vardır. Evet. Burada çok fazla var. O kadar çoklar ki. Yani burada bir yerde, hayır. Ah. Evet, benim küçük metal dedektörüm asla yalan söylemez. Evet, bir mermi daha bulduk. Sanırım bu yeterli. 4 tane otomatik tüfek mermisi bulduk ve bence canavar avcısı orada bir yerde duruyordu ve o tarafa ateş ediyordu. Bu yüzden burada bazı mermilerini kaybetti. Belki onları kaybetti ya da belki de canavara ateş etti. Yani bence o tarafa gitmemiz gerekiyor, buzun altında daha ilginç şeyler bulmak için. Evet, şimdi onları kolayca bulabiliriz. Yani oraya ateş etmiş. O yüzden devam edelim ve bazı izler görebiliyorum. Yani buzun ve karın üzerinde bazı ayak izleri var. Oh, burada çatlamış buz görebiliyorum. Ve bu bölgede çok fazla çatlamış buz var. Vay, orada büyük bir şey bulduk. Hadi bakalım neymiş? Aa, orada başka bir hava balonu var.
Ne? Anlayabiliyorum ne? O şey, bu da ne böyle? Bu bir canavar kafası, vay canına, gözlerime inanamıyorum. Arkadaşlar, aman tanrım. Bu bir canavar kafası. Bakın işte onun gözleri. Onun dev ağzı, bu onun kafası. Ya da belki bu buzun hemen altında bir canavarın tüm bedeni vardır. Burada neler oluyor? Aman tanrım, çok korkuyorum. Şu anda bu yaratık buzun içinde hapsolmuş durumda. Bu yüzden bize hiçbir şey yapamaz. Ama belki şimdi onu tanıyabilirsin. Ve belki de o yaratığın adını yazabilirsin. Belki onu kitaplarda, fotoğraflarda ya da başka bir yerde görmüşsündür. Ve fotoğrafı hatırlıyor musun? Birkaç dakika önce bulduklarımızda sanırım o yaratığın bir fotoğrafıydı. O garip figürün bir fotoğrafıydı çünkü kafası bulduğumuz o fotoğrafa benziyor ve biliyorsun, elimden bir şey gelmiyor. Şu anda o yaratıkla ilgili bir şey yapamam çünkü çok tehlikeli görünüyor. Bu canavarın bize ya da bir başkasına ne yapabileceğini bilmiyorum. Bu yüzden şu anda onu buzdan çıkarmak konusunda emin değilim. Ama gerçekten çıkarmamı istiyorsan, buzu kırmaya başlamak için bu videonun altına 10.000 beğeni gelsin ve buzda bulduklarımızla ilgili bir sonraki videoda eğer bu buzu kırarsak size tüm yaratığı gösterebilirim. Yani şimdi bu size bağlı, bana etkinliğinizi gösterin. Bu şeyi buzdan çıkarılmış halde gerçekten görmek istiyor musunuz? Eğer bu videonun altına 10.000 beğeni gelirse onu serbest bırakacağız, buzdan çıkaracağız. O yüzden beğenilerinizi bırakın, yorumlarınızı bırakın, abone olmayı unutmayın ki bu videomun devamını kaçırmayın. Benim adım Slav'ın Maceraları, izlediğiniz için teşekkürler ve hoşça kalın.